Tamam Tommy, bugünkü challenge. Tek renk giyip tek renkten yiyeceklerle bir gün geçireceğiz. Anlaşıldı. Ben mavi oluyorum. Mavi mi? Her yeri mavi yapacak mısın? Eşyalar, yemekler, hatta sensörlerin. Evet. Optimizasyon önemli. Sen hangi renk? Ben kırmızı seçiyorum. Enerjik, dikkat çekici ve çok iştah açıcı. Problem, kırmızı yiyecekler gözlerimi yoracak. Ben de mavi yiyecekler yiyeceğim. Ama pizza mavi olur mu ki? Evet, mavi peynir ve mavi hamur hazırladım. Hem lezzetli hem estetik. Tommy, bu saçma. Kim mavi pizza yer? Sen challenge kabul ettin. Kurallar böyle. Tamam, bari kıyafetimi kırmızı seçiyorum. Ama mavi sensörlere bakmak zor olacak. Endişenme, göz koruma modu açık. Bu challenge biraz çılgınca ama eğlenceliymiş. Görüyorsun, tek renk günüyle maksimum verim ve maksimum eğlence sağlanıyor. Tamam Tommy, ama yarın tekrar yapmayalım. Mavi pizza hala kafamı karıştırıyor. Zaten yarın mavi veya kırmızı fark etmez. Challenge her zaman aktif.